Bismillahirrahmanirrahim. Kardeşler, on ikinci ünitemiz ikinci kitabın Cevazimul fi'lil muzari'i, bu başlık altında el edavatülleti teczimu fiilen vahiden, bir fiilin sonunu, sadece bir fiilin sonunu cezm okutan, yani cezm deyince sükun okutan edatlar. Keberel gulamu ve lemma yetehezzeb. Çocuk büyüdü ama hiç efendim e, süslü, yakışıklı olmadı. Litectenib kesretel mizah. Çok e, şakadan kaçınmalısın. Zeheber Rasulu ve lemma yaud. Peygamber gitti aleyhissalatu vesselam ve lemma yaud, dönmedi. Liyeftah aliyyun ennafıze. Ali pencereyi açsın. Benel emiru kasran ve lemma yeskunhu. Emir bir köşk yaptı ama içinde oturmadı. Liyutkin küllü insanin amelehu. Liyutkin küllü insanin amelehu. Her insan işini, amelini ne yapsın? Tam güzel yapsın. Tâbe zer'u ve lemma yuhsed. Ee, başak, e, buğday yani zer'a, e, ne diyelim? E, mesela tâbe zer'u diyelim ki buğday güzel oldu. Ve lemma yehsud, biçilmedi, hasat edilmedi. Livakkir segirukum kebirakum. Evet, küçükleriniz büyüklerinize ne yapsın? Ee, vakur yani saygılı davransın, saygı göstersin. Kaide yani kuralda demiş ki minel edevatilleti teczimu fiilen muzariyen vahiden, bir tek fiili muzari sonunu cezmeden edatlar. Lemma lamul emir, yani liyensur'daki şu emir lama, fiili muzariden önce gelen lamul emir. Evet, şöyle de gösterelim. Vel ula tufidun nefye kelem, olumsuzluk ifade eder. Yani lemma, lem gibi olumsuzluk ifade eder.
Gayra ennen nefye biha yestemiru ila zemeni tekellümi. Fakat bu olumsuzluk manası konuşma anına kadar e, ne yapar? Devam eder. Yani lemma derken konuşma anına kadar istigrak manası olduğu için devam etmekte olumsuzluk anlamı. Ve saniyetu tecallül muzariya, saniyetü deyince lam-ı emir kastediliyor. Emir lamı yani. Tecallül muzari'a mufiden lil emri. Muzari'yi emir için ne yapar? Müfiden lil emri. Ne yapar? Müfit, olumlu bir emir, emir ifade eder. Fiil-i muzari'de emir manası kazandırır. Evet. Peki dersin ikinci bölümü. El edevatülleti teczimu fiileyni. İki tane fiili birden sonunu cezm okutan edatlar. Bunlar nelerdir bakalım. Men yufrid filekli yetham. Men yufrid fil ekli yetham. Yani diyor ki mesela yemede aşırı şey yaparsa e, şişer. Men yet'af fi sigarihi, küçüklüğünde yorulan diyor. Yetemetta fi kiberihi. Büyüyünce de yani ileride ne yapar? Yaşlılığında da onun faydasını görür. Men yeştenib ezen nas yenci min ezahum. Men yeştenib ezen nasi, insanlara eza etmekten sakınan onların ezasından kendini korur diyor. Men yusafir tezdet tecaribuhu. Sefer ederse bir kimse, hani çok gezen bilir diyorlar ya, tecrübesi artar diyor. Vesaire vesaire. Evet, şimdi burada kuralımızda demiş ki el edevatülleti teczimu fiileyni. İsneta aşerete edaten. on iki tane edattır. İn, izma, hüma. İn, izma o esnada. Hüma o ikisi. Harfani in ve izma ve huma harfani, yani izma, iz ve ma'dan oluştuğu için iki harftir. Men ve ma ve mehma ve meta, yani men, kim, na, e, ma, e, ney, nedir yani. Mehma ne zaman, meta ne zaman, hangi an yani. Mehma deyince hangi an, meta deyince daha geniş ne zaman. Eyyane ne zaman, Ta ne zaman demek eyyanede. Ve eyne nerede? Enna nasıl? Nasıl? Haysuma ne kadar çok anlam vardır bu. Keyfenin daha geniş bir manası. Enna ne, ne kadar da çok. Haysuma nerede? Her nerede yani. Haysuma her nerede. Keyfema her nasıl olursa. Eyyü hangi? Cemi'uha esmaun. Hepsi isimdir. Evet. Peki. Velhamdülillahi Rabbil alemin.